Kanka karşına çıksam ne yaparsın böyle ha? Ha, ama bak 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 arkadaşlar. Bak benim arkadaşım benim 4 mermi bu adam tavaladı bak bak. Türk Türk'ü tavalar mı kardeşim bak ama cezası çekeceksin kardeşim. Hiç acımayacağım sana bundan sonra. <laughs> Bak bak onlar bu saatte gelecekler. Arkadaşlar kaldırın bak. Bak baykuş geri düştü baykuş. Baykuş geri düştü. Yak mı gelen şimdi baykuşu geri tavalamamız. Arkadaşlar bu adamın çektiği ne ya? Benim takım arkadaşımı tavalarsan kardeşim sen de tavayı yersin. <laughs> Oy, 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 oy. Lan da sıkma sıkma. Bak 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 bak. Hop. Aa düştü. O da düştü. Aa baygın aldık adam. Abi rush'tım şöyle. Hemen rushlamam lazım buraya. Hemen rushlamam lazım. Biliyorsunuz ben baygın oldum rushlamam lazım. Lan bu taşı kim koydu buraya? Bu taşı kim koydu buraya? Baykuşun bedduası kesin bu. <laughs> Oy adam var adam var. Lan be. Oğlum nerede bak ben size benim takım arkadaşımı tavalarsanız kardeşim dedeniz çıkar karşınıza bastığını yersiniz kafanıza. <laughs> Woohoo!